Evet sayın seyirciler, bugün yine bir Sözün Özü programıyla karşınızdayız. Bugün bir mahallemizi, bir muhtarımızı ziyaret ediyoruz. Mestanza, e, Şehit Duran Mahallesi muhtarımız Yusuf Toprak'la beraber mahallenin sorunlarını, geri kalmışlığını ve devletin neden buralara el uzatmadığını konuşacağız. Evet Yusuf Bey, e, oturalım lütfen. E, sizden öncelikli e, olarak merkezi idare olarak e, almış yar- olduğunuz yardımlar, alamadığınız yardımlar nelerdir? Ne gibi hizmetlerden geri kaldı buralar?
Şimdi merkezi idare olarak e, sağlık ocağımız, mahallemizin sağlık ocağı yok. Bir de işte Gençlik Spor Bakanlığı'ndan buraya bir gençlik merkezi en azından mahallemize özel olmasa da e, beş altı mahallenin veya dört beş mahallenin kullanacağı ortak bir alan seçilebilir. Oraya da bir şey istedik. Ama işte kentsel dönüşüm alanı olduğu için yer yok gibi bir şey aldık. Ee, Biz burada gençlerimizi, en büyük zenginliğimiz olan gençlerimizi uyuşturucudan, daha kötü alışkanlıklardan uzak tutabilmemiz için önleyici tedbirler. Nedir önleyici tedbirler? Çocukları sporla, sanatla, müzikle e, şey yapalım, meşgul edelim ki hem daha kültürlü bir e, gençliğimiz olur, hem de bunları kötülükten alıkoymuş oluruz.
Evet.
Bu yüzden merkezi yönetimden e, sağlık ocağımız yok.
Evet.
Bir de e, özellikle gençlerimiz için, gençlerimiz için kültür merkezi ve gençlik merkezi, gençlik merkezlerine ihtiyacımız var.
Peki e, bu konuda e, bakanlık olarak veya valilik olarak e, bir girişimde bulunuldu mu? Yani e, şunu söylemek istiyorum. Sayın Valimiz bu konuda ne diyor? Veya kaymakamımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Seyhan Belediye Başkanımız ve e, Spor İl Müdürümüz ne diyor bu konuda?
Bir, bir önceki, bir önceki valimiz Sayın Meh- Mahmut Demirtaş'tı. O, o zaman ben e, bu dönem muhtarı oldum. Bu dönem muhtarı olduğumda sağ olsun ilgilendi. İlgili bütün e, birimleri gönderdi. Mahallemizde toplantı yaptık. Ve yaptık, şu söylendi. Mahallede yer var mı? Mahallede yer yok. Bunu mahallenin e, bu şeyinde değil. Daha önce sosyal donatı alanı burası kendiliğinden oluşan bir gecekondu mu, getto mu diyorlar Yenişehirli. E, burada öyle bir şey ayrılmamış. Bir de şimdi burası kentsel dönüşüm alanı ilan edilmiş.
Evet.
Bundan dolayı sıkıntı yaşıyoruz.
Yani kentsel dönüşüm olduğu için hizmet alamıyorsunuz. Doğru mu?
E, tabii kentsel dönüşüm alanı ilan edildiği için e, şey yapamıyoruz. Buraya herhangi bir şey de yaptırılmıyor.
Kamu hizmetlerinden mahrum kalıyor yani.
Mesela tabii şimdi gelen birimler herkes şunu söylüyor. Yeriniz var mı muhtarım? E, bizim yerimiz yok. Yani burada boş arazi var. Onlar da şeye ait. E, vatandaşa ait. Bunu ya devlet kamulaştıracak ya belediye kamulaştıracak. Ama bizim özellikle devletimizden şeyimiz şu, isteğimiz. Yani Şehit Duran yaklaşık elli beş altmışlarda, bin dokuz yüz elli beş altmışlarda kurulmuş. Ben altmış dört doğumluyum. Ee, üç yaşında köyden buraya geldim. Karataş'ın İshacılı köyünden. Şu Şehit Duran'da bir Şehit Duran ilk öğretim okulundan başka resmi hiçbir kurumumuz yok.
Yani şimdi e, resmi kurum yok deyince e, koskocaman nüfusa sahip olan bir Şehit Duran, bir sağlık ocağından e, mahrum mu diyorsunuz?
Evet.
Yani sağlık ocağı da mı yok yani?
Ya tabii şimdi bizim, bizim sağlık ocağımız yok.
Yani en önemli bu çünkü insanın sağlığı her şeyden önce gelir.
Şimdi mesela yaşlı amcalarımız, teyzelerimiz Sugedi sağlık ocağı var. Oraya gidiyor. Dolmuş mesafesinde. Tamam, gençler belki yürüyerek gidebilir ama bir de biliyorsunuz o metro Güney Kuşağı Bulvarı deniliyor.
Evet, evet.
Oradan karşıya geçecek, üst geçit yok, alt geçit yok, bir sıkıntı yok.
Karşıya geçme problemi var. Evet.
Yani bunların hepsini ben ilettim. Sağlık Bakanlığı e, şeyden, il müdürlüğünden nüfusun on bin olması gerektiğini söyledi. E şimdi bizim nüfusumuz on bin, e, nüfus burada niye düşüyor? Çünkü burası gereken hizmeti almadığı için buradan millet gidiyor, göç ediyor. Ve şu anda da mahallemizin yarısı Suriye'de.
Evet.
Şimdi e, sağlık ocağı merkezi idareden gençlik merkezi istiyoruz, kültür merkezi istiyoruz, sosyal donatı istiyoruz. E, mesela kadın dayanışma merkezleri, ondan sonra e, halk sağlığı merkezleri, bunlardan Şehit Duran şurada kaymakamlığın dibindeki bir mahalle.
Yani kaymakamlığın dibindeki mahalle derken sayın seyircilerimiz burası çok önemli. Ee, buraya da dikkatinizi çekmek istiyorum. Daha önceden şu anki mevcut kaymakamlığın olduğu yer valilikti. Valiliğin hemen bitişiğinde Türk Ocağı Mahallesi vardı. Türk Ocağı Mahallesi'ni takiben Sucuzade var. Ee, ondan sonra Mestanzade var. Mestanzade'den sonra üçüncü mahalle olarak da Şehit Duran Mahallesi var. Yani bu demek oluyor ki merkezi olan bu mahalleler bugün içler acısı durumda, hizmet alamamakla karşı karşıya. Ben muhtarımıza dönmek istiyorum tekrar. Ee, peki Sayın Muhtarım, e, yani emniyeti e, şey yapacak e, beraberinde e, Buradaki bir takım olayların önüne geçebilmek için bir karakol veya bir emniyet noktası, o da mı yok?
Ya şimdi karakol şeyle, Hürriyet Karakolu vardı. Yeri değişti. Yani bizim Hürriyet Karakolu e, şu anda Hürriyet Pazarı denilen aslında bir şey de var, bir kargaşa da var, yani karmaşa da var.
Evet.
Şeyle, şimdi Hürriyet Pazarı denilen yer Beşocak Mahallesi'ne ait.
Evet.
E, Hürriyet Mahallesi ile Beşocak Mahallesi'ni karıştırıyorlar. Hürriyet Karakolu şu anda e, Akkapı yolunda. Şu anda sınırı Yenibey ile Barbaros arasında bir yere taşındı.
Evet.
Şimdi karakol bizim mahallemiz oraya bağlı. Şimdi buradaki karakoldan ziyade ben her zaman şunu söylüyorum. Önleyici tedbir. Nedir önleyici tedbir? Dediğim gibi sosyal donatı. Eğer biz kültür merkezi, gençlik merkezi, sanatla, sporla, müzikle çocuklarımızı buluşturmazsak, bir de benim en fazla mesela şeyim şu. Yani bu Barış Manço'nun yerini kim dolduracak? Neşet Ertaş'ın yerini kim dolduracak? Aşık Veysel'in yerini kim dolduracak? Kim dolduracak bunların yerini? Şimdi çocuklarımız madde bağımlısı, bir de ayrıyeten şey, e, sosyal medyada e, TikTok, sekiz dokuz yaşındaki çocuklar TikTok'a düşmüş, e, uygunsuz resim atılıyor.
Evet.
Bir de çocuklarda bir şey var.
Evet.
Mesela e, bir bağımlılık da oyun bağımlılığı. Çocuk bilgisayarın başından annesine diyor ki anne yemeğimi buraya getir. Lise, üniversite çağına gelmiş çocuklarımız bir de bu e, oyun bağımlılığı var.
Yani ailelerin de çocuklarına sahip çıkması gerekiyor.
Yani tabi, yani biz bu çocukları tabi tabi biz bu çocukları bir, evet.
Öncelikle e, üç beş yaşındaki çocukların e, e, bunlar bu oyunlardan uzak durmaları gerekiyor.
Şimdi bu sadece Şehit Duran'ın değil, genelde tehlike de, ama ben Şehit Duran'da şunu istiyorum, özellikle mahallemde, e, mahallemize el atılsın, çığlığımız duyulsun, sesimiz duyulsun.
Genelde evet.
Ben şimdi bu mahallede büyüdüm, bu ilkokulda okudum ama mahalle gitgide kötüye gidiyor. Mesela bayanlar pazar yeri istiyor. Bayanlar pazar yeri istiyor, bayanlar kızmasın. Bizim pazar yerinden önce kültür merkezine, sağlık ocağına ihtiyacımız var. Özellikle bu Manisalı Ali Bey Caddesi'nin bir an evvel genişletilmesi lazım. İki tane dolmuş da, üç tane dolmuş durağımız var. Bu dolmuşlar sığmıyor. Sığmayınca da ben her zaman e, elim kalbimde acaba bir bayana bir şey mi çarpacak, eğer acaba bir çocuğa bir şey mi çarpacak diye sürekli korku içerisindeyim.
Evet.
Bir de bir de bu
Yani e, Özen, e, Barkal,
şimdi Özen şeyden, Özen Emin Ağa Caddesi'nden gidiyor. Emin Ağa Caddesi
ha, Bark, Barkal var. E, Başka hangisi var?
şimdi Barkal, Topel, İtimat dolmuşları var.
Barkal, Topel, İtimat.
Özen Emin Ağa'dan gidiyor. Emin Ağa da çok dar. Emin Ağa'nın da acilen genişlenmesi lazım.
Evet.
Ama bizim Manisalı Ali Bey Caddesi buradan Mürseloğlu yirmi altı kilometre bir sürü köy var orada. Hepsi narenciye ile e, bir sürü istihdam e, sağlıyor.
Sağlıyor, evet.
Portakaldı, nar, işte mandalinaydı, limondu. Artık kaldırmıyor.
Evet. Hmm.
Ya bunu da e, belediyemizden rica ediyoruz. Büyükşehir Belediye'mizden rica ediyoruz. Seyhan Belediye'mizden de şunu, Akif Bey sağ olsun bize söz verdi. Bir yer bulduk. Bulduğumuz yerde Yeni Bey e, sınırdı, çok güzeldi. Oraya bir kültür merkezi yapılacaktı. Ama maalesef kentsel dönüşüm alanı kapsamında olduğu için yapamadık.
Onu da askıya aldılar.
Onu da askıya alındı. Ama ben şey şunu söyleyeyim. Biz seçilmiş insanlarız. Ben seçilmiş insanım. Akif Bey de seçilmiş insan, Zeydan Bey de seçilmiş insan. Biz seçilmiş insanlar olarak biz sorun değil, çözüm üretmek zorundayız.
Mecbur.
Ee, şimdi bir e, Konfüçyüs'ün olsa gerek diyor ya, ya bir yol bul, ya bir yol aç ya da yoldan çekil. Ben şimdi utanıyorum bir muhtar olarak. Neden? Şimdi elimde imkan yok. Elimde imkan olmayınca da ben e, mesela mahalleme söz verdim. Şunu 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 yaptıracağım diye. Hepsiyle ilgili de gittim. Bu söylediklerimin, vaat ettiklerimin yazılı, yüz yüze, efendim hani şimdi burada yeni çıktı ya yüz yüze eğitim. Yani her şeyi yaptım ama maalesef hep e, geri döndü.
Evet.
Kentsel dönüşüm denildi, para yok denildi, pandemi denildi. Merkezi yönetim ve yerel yönetimlerden Şehit Duran Mahallesi'nin sesini duymalarını istiyoruz. E, şimdi bir yere geldiğimiz zaman mutlaka bir yükümlülük vardır. Şimdi ben buraya gelirken bu mahallede muhtar olmaya seçilirken biliyordum. Yani önceden kalmış sorunlarımı. Şimdi belediye başkanları da bilmiyor muydu? Yani büyükşehire aday olurken, Seyhan'a aday olurken doğru mu yani? Şimdi Seyhan'ın da altmış yıllık sorunu vardır, Adana'nın da altmış yıllık sorunu vardır.
Tabii elbette yani, elbette yani. Çünkü şimdi burayla zamanında yapılmış olan projeler var. Yani o projeler neden hayata geçmiyor?
Tabii. He, biz şunu istiyoruz. Yani biz lütuf değil, hakkımızı istiyoruz.
Evet.
Hakkımızı istiyoruz. Başka soracağınız soru yok.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi muhtarımız Yusuf Toprak bayağı bir dolu. Anlattıklarından dolayı bizler de üzüntü duyuyoruz. Seyhan Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve hükümet el ele vererek burada bir çözüm üretmek zorunda. Seçimlerde vaat değil, icraat, icraatla beraber gelecek olan mutluluk hepimizi mutlu edecek. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sayın seyircilerimiz, şimdi sayın muhtarımızla beraber mahallelerin geri kalmışlığını da gözler önüne sereceğiz. Sizler de bunu bizlerle beraber görmüş olacaksınız. Buyurun sayın muhtarım.
Burası on dokuz bin on sokak. Okulumuzun olduğu sokak. Burası e, mesela çıkmaz sokaklarımız var. İsterseniz bu tarafa gidelim.
Geç, geçelim. Geçelim.
Burası on dokuz bin on dört sokak. Hemen muhtarlığın yanı. Şu kapıyı örter misiniz? O kapıyı ört hadi.
Kapıyı ört, kapıyı.
Kapıyı örter. Ört orayı. Kesinlikle aydınlatma direği de yok. Şimdi buradan girdiğimiz zaman şurası hani Mardin'de katırlarla çöp topluyorlar ya.
Evet.
Katırlarla çöp topluyorlar ya.
Evet.
Maalesef böyle bir sokağımız var. Bakın burası on dokuz bin on beş sokak. Şimdi burada aydınlatma direği yok. Ben T E D Aş'a defalarca dilekçe yazdım. Enerjisa'ya. Yani buraya bir aydınlatma direği katılsın diye. İşte herkes şunu söylüyor. Katacak yer yok muhtarım. Ya sen bulacaksın, sen bunu çözeceksin. Yani katacak yer yoktur. Bir mazeret değil yani. Burası on dokuz bin on beş sokak. Yani Seyhan'ın
Mardin'i mi diyelim?
Mardin'i diyelim. Valla Somali mi diyelim. İşte bizim Şehit Duran'ımız. Bakın sokağı görüyorsunuz.
Biraz yavaş gidelim.
Evet. İşte yollar. Burası da yollarım, sokaklarımız. Sokaklarımız. Bir sokak daha var. Oraya da gidelim. Şimdi şurası on dokuz bin on sekiz sokak. Orada da bir on dokuz bin on dokuz sokak var. Oraya hiçbir kurum giremiyor.
Neden giremiyor?
Nasıl girsin ki şimdi? Bakın yollara bakın. Burası şu anda on dokuz bin on sekiz sokak.
Öne geçiyorum ben ama. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi küçücük, daracık sokaklar ve bu sokaklara Allah göstermesin bir yangın anında, bir yangın anında itfaiye aracı hiç giremez. Yani bırakın ihtimalini, hiç giremez. Bir acil bir durum karşısında bir hasta olsa ambulans giremez. Yani buraya araç giremez. Devam ediyoruz.
on dokuz bin on dokuz sokağımız var.
on dokuz bin on.
Evet, çıkmaz sokak. Zaten Şehit Duran'da çıkmaz sokak çok yani.
Yani o zaman buraya Şehit Duran Mahallesi demek yanlış olur.
Evet.
Çıkmaz Sokak Mahallesi desek daha doğru olmaz mı muhtarım?
Aynen, aynen öyle. Burası da, buraya da mesela şu bölge çok karanlık. Buraya da dilekçe yazdık. Buraya da bir aydınlatma direği istedik. Hoş bulduk abi. Allah razı olsun. Buraya da bir Şey istedim, aydınlatma direği.
Niye kardeş bak değil mi? Bu, bu direği biz kendimiz yaptırdık ha. Bu direği biz parayla yaptırdık.
Zamanında.
Yok, hiç direk yoktu burada. Sadece bir ince ev direği vardı.
Alalım, alalım. Evet, değerli seyirciler, Sayın Muhtarımızın da söylediği gibi aydınlatmadan yoksun sokaklar ve vatandaş kendi imkanlarıyla karşıya ikili bir aydınlatma aracı yaptırmış ve TEDAŞ'tan bu hizmetinde verilmesini istiyoruz. Vatandaşın karanlıkta kalmaması için sokaklarda rahatlıkla gidip geleme, gelebilmesi ve evlerine huzur içerisinde gidebilmesi için aydınlatmaya ihtiyaçları var.
Burada çıkmaz. Çıkmaz sokak çok burada. Baştan ziyade şeye götürebilirsiniz. Mesela şimdi Şehit Duran İlköğretim Okulu eski bir okul. Burada e, duvarların da şeyini görüyorsunuz. Şu anda e, üç tane konteynerimiz var bahçede. Burada mesela bazı okullar, yakın bitişik mahalledeki okullar, Hürriyet olsun e, ve Birinci İnönü, bunlar yenilendi. Şimdi bu okulumuzun da biz e, yenilenmesini istiyoruz. Çünkü okulumuzda gerçekten şu anda Allah muhafaza bir deprem falan olsa çok eski bir bina. Bununla ilgili de yetkililerden okulumuz hakkında bir gelip buranın da ne zaman, bu yıl mı, önümüzdeki yıl mı yenilenir mi veyahut da depreme dayanıklılığı ne derecede, ona göre bir bakılmasını istiyoruz.
Şimdi okula doğru ilerliyoruz. Okula doğru ilerliyoruz. Okulun dış görünüşü, duvarlar, dış duvarlar.
Bu duvar yeni yapıldı. Bu sadece bu ön duvar yapıldı. Diğer duvarlar eski.
Evet.
Diğer duvarlar eski. Bu da okulumuzun, bu elli beş yılında, bin dokuz yüz elli beş yılında.
Evet sayın izleyiciler, bin dokuz yüz elli beşli yıllarda yapılan bir okul, yani altmış yedi yıllık bir okul ve bu okulda çocuklarımız eğitim görüyor.
bin dokuz yüz elli beş yılında, evet. Evet.
Depreme dayanıklılığı konusunda endişeler var. Maazallah bir deprem olsa,
Bu konteynerde ders gören çocuklarımız yağmur yağdığı zaman su gölleniyor.
Şimdi
Ve kon- konteynerları görüyoruz. Konteynerlarda çocuklar ders görüyor.
yağmur yağdığı zaman su gölleniyor. Su göllendiği zaman da çocukların konteynere girip çıkması çok zor.
Yani
Yani okulumuza da
evet. Evet.
okulumuzda ya da e, işte buraya yetkililerin e, gelip bize burada yardımcı olmasını istiyoruz. Özellikle çocuklarımıza daha iyi bir şartta eğitim, daha sağlıklı bir eğitim görmesini istiyoruz.
Evet, e, Sayın Muhtarımızın söylediği gibi
Şuradaki, şuradaki bina sonradan yapıldı.
ek bina oluyor değil mi o?
Ek bina yapıldı. Sonra bunun, buranın üstü akıyordu.
Evet.
Buranın üstü e, ben muhtar olduğumda Akif Bey'e rica ettik. Akif Bey de bu çatıyı yaptırdı.
Çatı, evet.
E, binanın akmasını şey yaptık, önledik.
Önlemek için.
Bunları da ona, onarıldı. Şu konteynerları.
Evet, e, gördüğünüz gibi ek bina yapıldı ancak damı aktığı için Seyhan Belediye Başkanımız Sayın Akif Akay Beyefendi e, bir çatı yaptırdı. E, çatı gelen yağmur sularını
Akıyor.
tahliye tahliye borularından aşağı doğru süzüyor ve öğrencilerimiz içeride e, ıslanmadan derslerini yapabiliyorlar. Ancak ne var ki eski okulun yerine yıkılıp yeni bir okulun yapılması elzemdir. Çünkü altmış iki yıllık bir okul depreme dayanıksız, öğrencilerimizin can güvenliği için e, okulun ancak bu yıl içerisinde mi olur veya önümüzdeki yıl içerisinde mi olur? Yani iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi üç programına alınıp bir an önce yıkılıp yerine çocuklarımızın rahat ve huzurlu bir şekilde eğitim almalarını sağlayacak sağlıklı bir okulun yapılması öncelikli.
Şimdi e, benim söyleyeceğim şu. Şimdi bu çok acı depremler yaşadık. Ve bu depremlerden sonra da kentsel dönüşüm yasası çıktı.
Evet.
Bu mahalle yaklaşık sekiz yıl veya dokuz yıl oluyor kentsel dönüşüm kapsamı alanına alındı. Ama kentsel dönüşüm kapsamı alanına alındı ama ne okulla ilgilenen var, ne mahalleyle ilgilenen var. Yani şu anda bir deprem olsa Allah muhafaza. Ne olacak bu milletin hali? Yani bu kentsel dönüşümü kim yapacak?
Evet.
Yani kentsel dönüşüm ne için oldu? Şunun için oldu.
Evet.
Yani bu bina, yani deprem adam öldürmez, bina öldürür. Doğru mu?
Bina öldürür. Doğrudur.
E o zaman şimdi buradaki şeyi ben şöyle bakıyorum. Yani bu mahalle e, Kaymakamlığın eskiden vilayetin yanındaki bir mahalle, şimdi de kaymakamlığın yanındaki bir mahalle. Yani ben bunu kaymakamlık derken yani kaymakamlığı şey yapmak suçlar şeyinde değilim. Ee, şimdi biz kamu hizmetlerini alamıyoruz. Yani biz kamu hizmetlerini neden alamıyoruz? Kamu hizmetlerini sorumlusu şeydir, e, siyasetçilerdir. Nasıl siyasetçilerdir? Yasama, yürütme, yargı, doğru mu?
Evet.
Şimdi yasama kanun yapar, yürütme de bunu takip eder, İcrasını yapar.
Evet. Evet.
O zaman işlerini yapacak herkes.
Evet.
Yani bugün ben benim atanmışlarla bir işim yok. Benim sorunum seçilmişlerle.
Evet. Sayın Muhtarımızın da söylediği gibi atanmışlarla bizim işimiz yok. Seçilmişlerle bizim işimiz. Evet, Adana milletvekillerimiz, siz neredesiniz? Yani kentsel dönüşüm konusunda neden harekete geçmiyorsunuz? Allah göstermesin bir deprem anında yıkılacak olan bu evlerin sorumluluğunu kimler taşıyacak? Sizler mi yoksa bizler mi? Biz görevimizi yapıyoruz. Biz kamu görevini yerine getiriyoruz. Ancak siz seçilmişler de vatandaşa olan görevinizi yerinize getiriniz diyoruz.